Merhaba Amazing Clip severler, videoya geçmezden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her şeyden önce bu video benim şahsi düşüncem, yani hiçbir gerçeklik içermiyor. O zaman hadi videoya geçelim. Bugünkü konumuz Lisa'nın kedilerini kaybedirse ne olurdu? Öncelikle çok üzülürdü çünkü o kedilerinin hep yalnız zamanlarında, kötü günlerinde iyi bir arkadaş olduğunu söyler. Bence Lisa bu yüzden gruptan ayrılmayı bile düşünür çünkü çok üzülür, iyi rap yapamaz. Bu da Lisa'nın ayrılmak istemesine neden olur. Bu da tüm Blink'leri çok üzer, Blackpink'in sanatını bile etkiler. Ben böyle düşünüyorum. Sizin düşünceniz neler, yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.